Hoş geldiniz. Şöyle tanıştırmış olalım. İskender Özturanlı, İzmir Barosu'nun eski başkanı, Atatürk Yürüyüşleri Derneği Başkanı. Paşam bunu ben elimle takayım, müsaade ederseniz.
Beni çekme, şöyle yaparsın.
Ben sizi bir iki dakika rica edeyim. Kapıdan paşam ben uğurlayayım, geliyorum.
Pardon.
Vay. Hoş geldiniz bakayım.
Benim yok.
Nasılsınız? Uzat elini, bak, öbür eline vereceksin, güzel eline. Ha? Aman ne güzel. Senin adın ne? Ne güzel senin adın.
Benimki Hazar Yüksel.
Aman ne kadar tatlı çocuklar bunlar ya.
Benim sıram.
Hoş geldiniz. Hoş geldin şekerim. Öbür elini ver bakayım, güzel elini ver bana.
Şeker fare.
Ha? Senin de alayım öbür eline, şöyle çiçeğini şuraya al.
Şeker fare.
Ne güzel. Kendiniz siz çiçeksiniz ya.
Şeker fare, şeker fare.
Hepiniz bak tek tek elini sıkıyorum.
Hey, bunu ya.
Hoş geldiniz bakalım. Öbür elinden. Ha?
Hayır.
Hoş geldin. Benim kızım da Türkiye'nin en büyük kreşlerinden birinin müdürü. Hoş geldin. Ne tatlı maşallah. Tekrar hoş geldin. Oturalım mı? Tamam. Oturalım.
Hayır.
Bizim makamımız.
Öf öf öf. Şener bu ne olmuş bu?
Artanlar hepsi gitti. Eli çektirir.
Alın sizde kalsın o. Karışmasın.
Temizleyeyim mi biraz?
Teşekkür ederim. Alırım.
Yok.
Bunları bir yanına alayım.
Öyle güzelce temizledim. Valla.
Evet. Hoş geldiniz tekrar.
Şimdi daha
Efendim öncelikle bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
şimdi artık gelebilirsin.
Bu ziyaretimiz 4000 dolayında Yapa Çocuk Kulübü üyesi ve 11 milyon 0-6 yaş okul öncesi eğitim çocuklarının adınadır.
Çok teşekkür ederim.
<clears throat> Biz arzumuz o ki Yapa Çocuk Kulübü olarak 23 Nisan sadece bir çocuk şenliği biçiminde değil, çocukların düşünüldüğü bir gün olsun.
Tabii. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin kabul edildiği bir yılda değil mi?
Dolayısıyla
Yürürlüğe girdi.
evet efendim. Ve <clears throat> inanıyoruz ki Yüce Atatürk bu milli egemenliğin ilan edildiği günü çocuklarımıza armağan ederken kendisinde var olan ve de tarihimizden taşıdığı çocuk sevgisi kültürüyle böyle bir karar almıştır. Ve inanıyoruz ki yüce milletimiz böylesine mutlu bir günü çocuk sevgisi kültürüyle benimsemiştir ve günümüze değeni yaşatmakta yükmektedir.
Çantamda bir gövde var. Bir olduğunu biliyorum.
Sadece yalnız çocuğu sevmek yetmiyor. Çocuğun eğitim haklarına da saygı göstermek gerekiyor. Anayasamızın 42. maddesi <clears throat> hiçbir kimse çocuk hakları, eğitim haklarından yoksun bırakılamaz diyor.
Evet, doğru. İşte aldım.
3-6 yaş dönemi de bilimsel olarak eğitim çağıdır efendim.
Zihinsel gelişmenin ve zihinsel kapasitenin %70'i 0 ile 6 yaşlar arasında tamamlanmaktadır.
Fikri çatı kurulup gidiyor.
Çocuklarımızın sadece %7'si anaokullardan yararlanabiliyor ve 93'ü maalesef yararlanamıyor. Dolayısıyla çocuklarımızın bu anayasal hakkının bir an önce sağlanmasında, en insani hakkının bir an önce sağlanmasında hukukumuzun en üst seviyesinde bir destekçimiz olarak sizlerden talep ediyoruz.
Sağ olun.
Sahip çıkmanızı arz ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum. Mehmet bir sarı plaket getirin, takdim edelim ya kulübe. Sizi şöyle alabilir miyim? Hanımefendi yüzünü göreyim. Şimdi ben bir öğretmen çocuğuyum. 10 yıl ortaokulda, 3 yılda yüksekokulda öğretim görevli yaptığım için haftada 24 saat dersten çocuklara çok haşır neşir oldum. Demin de anlattığım gibi kızım da benim Türkiye'nin en büyük kreşlerinden birinin müdürü, 350 öğrencisi var. Çocukları çok seven bir insanım. Şiirlerimde yazdığım zaman çocuk şiirler hep öne alırım. Onların haklarını korurum. Dün de mecliste yaptığım konuşmada 23 Nisan'ın çocuk bayramı kabulünün yaşam boyu bu coşkunun sürmesi, buna sahip çıkılması için Atatürk tarafından kararlaştırıldığını anlattım. O bakımdan sizin Ya-pa Kulübü adına Anayasa Mahkemesi ziyaretinizi iki tür anlamıyorum. Bir, Anayasa Mahkemesi temsil etmeye çalıştığı hukukun üstünlüğü ilkesi olan bağlılığınızı takdirle karşılıyorum. İki, Anayasa Mahkemesi'nin özelde ve genelde Türkiye'yi Türkiye yapan Atatürk ilkelerinin savunmasındaki içtenliğine de katkı ve desteğinizden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bütün çocuklarımıza da Türkiye'nin tüm çocuklarının temsilcisi olarak yanaklarının hepsini öpüyorum. Hoş geldiler diyorum.
Efendim çocuklarımızın mesajı olarak çocuklar için çok teşekkür ederim.
Bunu da ben size kulübünüze armağan ediyorum.
Sağ olun efendim. Şeref verdiniz.
Güle güle masanıza koyarsınız.
Sağ olun, şeref verdiniz.
Evet.
Ben de tüm çocuk kulübü üyeleri adına size onların mesajını okumak istiyorum.
Çok güzel. Dinliyorum.
Sevgili büyüğümüz, Ya-pa Çocuk Kulübü'ne bir hukuk liderinin yaşamını görme ve paylaşma olanağı tanıdığınız için çok teşekkür ederim. Atatürk'ün bize armağan ettiği bu en büyük bayram gününde çocuk haklarının savunucusu olan sizin gibi etkin bir lideri tanımaktan büyük bir kıvanç duyuyoruz. Böylelikle sizin ülkemize yaptığınız çok yönlü ve geniş katkıları takdir etmeyi öğreniyoruz.
Mehmet proje kardeşim.
Aynı zamanda ileride seçeceğimiz mesleğe ilişkin çok başarılı bir örnekle karşılaşmış oluyoruz. Çocuk haklarının hukuki, siyasi ve sosyal alanlarda yapılacak reformlarla desteklenmesi için büyük bir çaba gösteriyorsunuz. Size minnettarız.
Sağ olun.
Bir ülkede çocukların gelişiminin kamu ve özel kuruluşların eşgüdümlü çabalarını gerektirdiğini biliyoruz. Bugünün çocuğu yarının büyüğü olacağından bir hukuk liderinin çocukların eğitimi ve kamuoyunun çocuk eğitimi konusunda bilinçlendirilmesi için göstereceği çabaların insan potansiyelinin geliştirilmesi açısından en verimli yaklaşım olacağı kanısındayız.
Sizden ricalarımızı bilgilerinize sunmak istiyoruz.
Çok güzel yazdınız.
İlk olarak eğitim hakkımızı anayasa doğrultusunda kanuni güvence altına alarak okul öncesi eğitiminin yaygınlaştırılması ve bu eğitim hizmetinin toplumun her kesimine götürülmesi için önder olmak.
Evet.
İkinci olarak çocukların hakları ve özellikle eğitim hakları konusunda bir dizi reform başlatmanız. Bildiğiniz üzere anayasamızın 42. maddesinde kimse eğitim ve öğretim haklarından yoksun bırakılamaz denmektedir. 3-6 yaş dönemi de bilimsel olarak eğitim çağı olduğuna göre yetişkinin desteğine en çok ihtiyaç duyduğumuz bu dönemimizde en insani hakkımızın sağlanmasındaki yardımlarınızı talep ediyoruz. Son olarak
Boynumuzun borcu.
Ben şöyle yaparım.
okul öncesi eğitimin önemini geniş kitlelere duyurmak ve kaynakları harekete geçirmek için bu konuları bir konuşma gündeminize almanızı
Ben oturacağım. Sana yapmadım. Hayır öyle değil.
Aha.
istiyoruz. Çocuk hakları konusunda birçok problemin çözülmesi için yoğun çaba gösterdiğiniz ve bugün bizi kabul ederek onurlandırdığınız için teşekkür ve minnetlerimizin kabulünü rica ediyoruz.
Sağ ol.
Ve bunu tüm Ya-pa Çocuk Kulübü üyeleri adına size takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ne güzel de okudunuz. Hep az bir şey değil. Ben de size, ver bakayım hemen. Tek tek çocuklarımıza ve size bugün anısına benim yaptırdığım bir Atatürk rozeti vereceğim. Onlar kendileri takarlar veya büyüklerine verirler.
Bir küçük bir büyük, büyüklere
Var mı? Olsun. Ötekini getir. Ondan da hepsini. Şurada duracak. Tamam, ver bakayım. Ocağından başlarım. Ya, ben şuraya hepinize vereceğim şimdi birer tane. Atatürkçü çocuklara, Atatürk'ün çocuklara Atatürk'ün rozeti veririz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bakayım.
Size de takacağız
Bakayım.
Çok teşekkür ederim.
şimdi.
Benim bunlar özel yaptırdım.
Çok sağ olun.
Ben piyasadan topladım, dağıtma değil.
Bunu da taşıyacağım.
Devam edelim.
Bende yok. Başka bir şey çıkardım,
Gel sana da takacağız.
Evet.
cebime koydum bunu.
Gel.
Hayır bana tak.
İstanbul'da mı geliyorsun?
Evet efendim.
Aa. Ha, benim kızım da orada işte. Sos Sigorta'nın kreşi var. Konur Sokak'ta. O da orada.
Bu Atatürk kaseti takacak.
Valla ne kadar uğraş verseniz çocuklar için o kadar azdır. Bunlar bizim her şeyimiz. Benim bir şeyim var, çocuklar ağlamasın diye bir şey yazmıştım. Gene gençlerle program var, yayınlanacak bu hafta. Hep çocuklarla beraberim ben. Al bakalım. Kaybetmeyeceksin, olur mu? Öğretmenler taksınlar. Ben mi takayım? Peki, seni.
Takayım, hepsini takayım.
Ben takarım.
Peki canım. Dur, vereceğim canım. Sana da vereceğim. Seninki de ben takacağım. Güzelim.
Ben benimkini ben kendiminkini takabilirim.
Hı. Öyle mi? Al bakayım. Cin gibi maşallah.
Ben
Al bakayım.
Yardım edeyim mi Gönülcüğüm?
de takarım.
Hay hay. Al şekerim.
İstersen.
Al canım. Al sana.
Ben de bana da tak.
Vereceğim. Vereceğim. Al canım.
Ay.
Ha, ne güzel. İmza azıcık dur. İmza alacağım. Şöyle geçsin.
Nasıl?
Al şekerim.
Bana da
Takacağım canım. Tatlım benim. Hadi bakayım şöyle.
Ben de koyamam. Bayı var.
Heh. Hı.
Al.
Bakayım.
Ben kendi yapar mısın?
Hoppa. Oldu.
Ben kendi takar mısın?
Başka kaldı mı? Ha, teyze taksın.
Ben yapamadım.
Alacağım sana bir tane. Vermiş miydim? Vereceğim. Siz nereden?
Özel bir ajans.
Ha, al, al canım. Teşekkür her zaman böyle. Peki de takayım mı?
Benim iğneli var da.
Ben, olur, bir de ben takayım. Daha hatıra olsun sana, olur mu?
İki mi oldu?
Başkan amca taktı dersin. Annenize babanıza da selam söyleyin. Bayramlarınız kutlu olsun.
Kafamın ne?
Şimdi efendim törenimizin bir bölümünde
Koltuğa oturacağım.
arzumuz tabii çocukların sadece başbakanlığa özenmiyor, bakanlığa özenmiyor.
Otursunlar.
Evet, önder bir hukukçu olmalarını arzu ediyoruz.
Buyursunlar hadi. Hayır, hangisi istiyorsa geçsin bakayım.
Evet. Şimdi sırayla.
Hadi geç bakalım başkan masasına oturun bakayım.
Evet, sırayla. Çiçeği veriyorsun.
Hı.
Alabilir.
Evet.
Çok hep bana bunlar.
Evet.
Oo, çok güzel.
Şimdi oturuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bak aman ne güzel.
Şimdi Anayasa Mahkemesi Başkanı gibi söyleyecek.
Şöyle koyacağım bunları.
Ben de getirdim. Ben de getirdim.
Alıyorum canım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin çiçeğini alıyorum. Sizi öpüyorum.
Sizi de o yan tarafına evet.
Ben de mi geleyim? Ha. Ben yanlarına duruyorum.
Herkes şimdi koltuğa oturdukça söyleyecek.
Hay hay. Ben şuraya geçeyim.
Tamam. Evet. Hadi bakayım.
Siz konuşun bakalım. Hadi bakalım.
Çocukların tüm haklarını koruyacağım.
Al.
Aferin.
Diğer
Gel bak.
Hı.
Ilgım sen geç.
Ilgım, ılgım, ılgım.
Gel bakayım.
İki ılgım. Söyle.
Söyle.
Anaokulları için çok para versinler.
Aferin.
Sen otur.
Tamam mı şöyle?
Bütün küçük çocukların haklarını korumalıyız.
Aferin. Hep beraber. Hı.
Gel ben sana söyleyeyim.
Ben de çok oyuncak istiyorum kitapta.
Peki, evet.
Hazal'cığım sen de gel.
Neydi bunun adı? Hatam mı?
Hazal.
Hazal. Ha, güzel bir isim olmuş.
Azal.
Hazal. Hepinizin ismi güzel.
Küçük çocukların eğitim için renkler başlatacağım.
Çok güzel. Çok tatlı.
Gel Özgüm.
Ne güzel.
Özgür.
İnşallah hepiniz Anayasa Mahkemesi Başkanı daha büyük şey olursunuz.
Milli Bakan yeter Ali para versin çocuklara çok anaokulu açılsın.
Olur canım. Yapalım. Hep beraber.
Bana vermesin.
Başka?
Başka kaldı mı? Kaldı mı? Sen gel bakalım. Gel.
Benim?
Gel bakalım.
Çiçeğini de koyuyor. Hadi bakalım. Abi al eline çiçeğini çocuğun. Mehmet. Al. Heh.
Size para verin.
Hı.
Ben de bütün küçük çocukların haklarını koruyacağım.
Hı. Aferin.
Meyve suyu. Ne?
Tamam.
Ne güzel.
Tunç'un gel.
Ilgın sen misin?
Ya bak burada hanım başkan. Bayan başkan.
Bayan.
Ne diyeceğim?
Canım ne istiyorsun söyle.
Ne istiyorsan söyle. Benden ne istiyorsun?
Ne?
Konuşalım.
Değil mi?
Ne istiyorsun? Ne yapalım çocuklar için?
Küçük çocuklar ben de anaokulu açılsın.
Başka ne yapalım? Çocukları sevelim. Beraber oyun oynayalım.
Babam nerede?
Oyuncaklarımız olsun, değil mi?
Babam biliyor.
Çocukları üzmesinler. Değil mi canım?
Yani.
Hadi bakayım. Maşallah.
Bir de şöyle bir kamera.
Hep beraber bize. Hadi geçin bakalım çocuklar.
Hay hay.
Babaannemle.
Ben oturayım, geliyor musunuz?
Evet.
Beraber mi? O da çıksın. Beraber gelsin.
Var mı? Var mı?
Var mı başka?
Arkadaş?
Özgün.
Dur alayım hemen.
Oturmayan var mı?
Babaannemle.
Bak kayıyor değil mi bizim sandalye? Oyuncak. Hadi bakayım.
Çok oldu bilirim.
Söyle bakayım. Ne?
Oyun çocuk bahçeleri açıldı.
Aferin oldu bak tabii.
Sordun mu?
Açık havada. Hadi bakalım.
Hadi çocuklar hep beraber.
Var mı başka?
Neden mi?
Yok. Hadi bakalım.
Biraz
Parmağına geçmiş olsun. Ne yaptın? Düşürdün mü? Kestin mi? Hadi bakayım. Ha.
Bütün küçüklerimizin haklarını korumalıyız.
Olur. Hadi bakalım. Gelin şimdi yanıma, resim de çektirelim beraber.
Evet. Çocuklar gelir misiniz?
Hadi bakayım gelin yanıma. Hep beraber fotoğraf çektirelim hatıra.
Şöyle. Gelin.
Ama ne güzel. Gelin gelin bak burada yer çok.
Şöyle geç. Şu tarafa geç.
Gelin bakayım. Gelin gelin gelin. Aferin. Ama ne güzel.
Geçin. Hadi bakalım çocuklar.
Tunç'un gelir misin?
Gel.
Bak bir dede de orada. Ben dedeyim biliyor musunuz? Benim torunlarım var benim. Ya. Hadi bak. Ne güzel.
Herkes beni görsün.
Ha bakın amcaya bakın.
Herkes beni görsün.
Fotoğraf oraya bakacaksınız. Ha.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Oldu mu efendim? Peki rica ederim.
Çok teşekkür
Merak etmeyin gerçekten uğraşıyoruz biz içtenlikle.
Eminiz efendim.
Hatırlatıyoruz, söylüyoruz. Çok memnun oldum.
Tamam.
Gel bakalım, sen almamıştın, gel.
Ben
Sen de.
Geç oturun çocuklar.
Evet.
Al bakalım.
ablalar
Oldu. Başka isteğiniz?
Almayanlar buraya geliyor.
benim ayakkabım var.
İsteğiniz, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek ne demek. Yürekten dinliyoruz bizlere. Peki, çok teşekkür ediyorum efendim.
Çok güzel.
İyi günler.
Ben bu toplantımızın dosyasıdır.
Yok, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ama elini kaybedersin.
Ben sizi izlerim.
Nereye
Sağ olun, çok teşekkür
Görüşürüz inşallah.
koyacaksın oğlum?
ederim.
Benim etkime katkıma bir şey olsa bana zaman zaman ararsınız.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Siz bir şey almaz mısınız?
Öğretmenin görsün, öğretmenine verirsin.
Teşekkür ederim.
Vallahi.
Sizinle müşterek bir tarafımız var mı efendim? Ben de fotoğraf.
Öyle mi?
Ama herkes de var.
Neresinde?
Çingene bu 15 Şubat olayları diye anılır sokakta.
Sende olmaz ki o zaman. Bak bak herkesin var. Bak herkesin
Büyük Osman
O sinema yanma falan avukatıydım onların.
yakasında var.
Evet, o dönemde bizim kitapçıydım o dönemde.
Öğretmen
Aa, unuttum ben.
Çocuklarımız zaten
Öğretmenine ver.
Bravo yavrum.
hazırlanan Atatürk
Evet, evet. Tamam canım. İyi bayramlar.
Bir tane.
Müşterek tarafımız efendim, benim kayınvalidem sizi çok yakından tanıyor.
Kimi?
Dürüye Göktaş.
Ha, akrabam ya.
Evet.
Dün tanır mıyım?
Evet.
Dürüye abla. Kime? Başar'a da vereyim. Gel al Başar'a. Al canım. Nereye koydun?
Gel takalım onu.
Heh.
Getirdi getirdi Mehmet.
Verdi mi? Al bakayım.
Gel bakalım.
Al veriyor.
Gel.
Dürüye benim şeyim ablam.
Evet, evet.
Bakalım mı?
Çok ister sizden.
Halamızın torunu. Tabii olur mu? Ya, müşterektir akrabam.
<laughs> Evet.
Naci'nin ablası. Tabii olur mu? Akrabayız. Çok memnun oldum.